Yaz parfümü, kış parfümü, ilkbahar parfümü, bütün bunları almak zorunda mıyız? Elbette ki hayır. Hiçbir şeyin zorunda olmadığımız gibi her mevsime ayrı ayrı parfüm almak zorunda da değiliz. Bunun için hazırladığım yılın her mevsiminde her ortama uyan 8 versatil parfüm önerim var. 8. parfümümüz Kenzo Homme EDP. İlginç bir deniz notalı parfüm. Deri ve paçuli ile birlikte hem topraksı bir kaya ferahlığı hem de maskülen olan bir 4 mevsim parfümü. 7. parfümümüz YSL'den Myself. Çevremde beğenmeyen kadınla karşılaşmadığım parfümlerden. Çiçeksi, bergamotlu, odunsu, hafif de topraksı bir 4 mevsim parfümü. Her ortama ve her mevsime uyuyor ama bu parfümle ilgili iki tane uyarım var. İlk uyarım, eğer Ankara gibi soğuk şehirlerde yaşıyorsanız bu parfüm bir 3 mevsim parfümü. İkinci uyarımsa bu parfümün sınırda olan kalıcılığı. Maksimum 5 ile 6 saat arasında bir kalıcılık alabiliyoruz. 6. parfümümüz Acqua di Parma'dan Colonia Intensa. François Demachy ve Alberto Morillas gibi iki uzmanın bir arada tasarladığı bir parfüm. Kaliteli, klas, temiz bir yapısı var ve oldukça kompleks bir parfüm. Narenciyeleri hissediyoruz, odunsuluğu hissediyoruz, deriyi hissediyoruz ve baharatların seksi yapısını da hissediyoruz. Kalitesini hem sizin hem de çevrenizin de hissedeceği parfümlerden. Buradaki uyarılarımsa olgun bir yapısının olması. Yani 25 yaşından sonra hem siz hem de çevreniz bu parfümü daha çok sevecektir. Diğer bir uyarımsa kalıcılığının sınırda olması. 5. parfümümüz Hermes'ten Terre d'Hermes Pure Parfum. Terre d'Hermes serisinde en başarılı bulduğum versiyon. Yoğun odunsu, topraksı ve portakalı hissettiğimiz klas, maskülen ve güçlü bir parfüm. Buradaki uyarımsa ben bu parfümü objektif olarak incelediğimde başarılı bulsam da gerçekten olgun bir havasının olması. Ben şu an 27 yaşındayım ve genellikle klasik giyinmeme rağmen benim damak tadıma ve tarzıma göre hala bir tık klasik ve olgun geliyor bana. Bundan dolayı 30 yaşından sonra kullanmaya çok daha uygun. Ama tabii ki sizde durumlar değişebilir. Siz bu parfümü şu an kullanıyor musunuz? Kullanıyorsanız kaç yaşındasınız ve nasıl buluyorsunuz? Benimle yorumlarda paylaşın. Dördüncü parfümümüz Tom Ford'dan Oud Wood. Adında Oud geçen bir parfüm ne kadar temiz olabiliyorsa bu parfüm de o kadar temiz. Oud'u ve diğer odunları hissetmekle birlikte kompleks yapısının verdiği bir musk yumuşaklığı ve çok ayarında bir tatlılığı var. Bütün bunlar birleşince ortaya temiz, elegant ve her ortama uyan bir 4 mevsim parfümü çıkıyor. Spor salonu dışında her yerde kullanabileceğimiz parfümlerden. Üçüncü parfümümüz Creed'den Royal Oud. 4 mevsim kullanımına en uygun oud parfümlerinden bir tanesi. Parfümü tek kelimeyle özetleyecek olsam klas olurdu. Oud'un yanında sedir ve sandal ağacı bu parfümü oldukça fazla yumuşatıyor ve bir 4 mevsim parfümü haline getiriyor. Maalesef eski formülasyonları kadar güçlü değil ama Kalitesini hala hissediyoruz. İkinci parfümümüz Chanel'den Allure Homme Sport Eau Extreme. Parfümlerin İsviçre çakısı diyebiliriz bu parfüm için. Seksi, temiz, her ortama uyuyor. İsterseniz şort tişörtle, isterseniz takım elbiseyle kombinleyin. Hiçbir yerde abes kaçmıyor. Bu parfüm daha ne yapsın ama her güzelin olduğu gibi bu güzelin de bir kusuru var. Sınırda olan 5-6 saat kalıcılığı ve Myself'te de dediğim gibi eğer Ankara gibi soğuk şehirlerde yaşıyorsanız bu parfümün bir 3 mevsim parfümü oluşu. Ben Mersin'de yaşıyorum. Eğer siz de Mersin, İzmir, Antalya, Adana gibi sıcak şehirlerde yaşıyorsanız çok rahat bir şekilde bu parfümü 4 mevsim kullanabilirsiniz. Ve birinci parfümümüz sabunsu parfümlerin krallarından Prada L'Homme. Bu parfümü geçen günlerde bir takipçimle konuşuyorduk ve bana bu parfümle ilgili şöyle bir şey dedi. Ben bu parfümden bir yeni ütülenmiş gömlek kokusu alıyorum ve bu benzetmesi o kadar yerindeydi ki ben de bir süredir bu parfümden bir pamuklu gömlek temizliği kokusu alıyordum ve bu benzetme bütün taşları yerine oturttu. 4 mevsim boyunca elegant ve temiz kokmak için oldukça iyi bir seçenek. İster date'te ister ofiste kullanın, her yerde üstüne düşeni yapacaktır. Siz bu parfümler hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.